Adapazarı'nın meşhur ıslama köftesini hakkıyla yapan dört dörtlük bir mekana geldik. Kadıköy Acıbadem'de ıslama köfte. Nedir burayı özel kılan?
Adapazarı'nın yöresel lezzetlerini burada İstanbul halkına sunmak, modernize edilmiş bir şekilde.
Evet. Etlerimiz Afyon'dan, Balıkesir'den geliyormuş.
Aynen öyle, aynen öyle.
Kemik suyuna batırıyoruz ekmekleri.
Detayları zaten.
O da işin sırrıymış.
Evet, kemik suyunu da yaklaşık 24 saat kaynatıyoruz.
Kaynatıyorsun.
Özel bir formülümüz var.
Evet. Hı hı.
Ekmek de yine özel ekşi mayalı bir ekmek yine. Ekşi mayalı.
Evet.
Köftemiz de yine bize özel bir köfte. Normal hani köftecilere gittiğimizde hazır köfte önümüze veriyormuş gibi ama biz burada direkt eti de kendim seçiyorum. Köfteyi de yani yaparken gramajlarını kendimiz ayarlıyoruz. Yağ oranını bile özel kuyruk yağı kullanıyoruz.
Evet. Her şey milimetrik hesaplanıyor yani.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Peki başka hangi lezzetleri öneriyorsunuz? Bir tek köfte yok burada anladığım kadarıyla.
Yan ürünlerimiz çok fazla ve onlarda da çok iddialıyız aslında.
Evet. Onlar da...
Öyle mücverimiz var mesela Ege yöresine ait taze otlarla yapılmış. Aynı zamanda kendi yaptığımız manda yoğurdumuz var. Yine o da misafirlerimiz tarafından gayet beğenilen tatlarda.
Aha. Manda sütünden yapılma tatlılar.
Aynen öyle. Sütlacımız var, kabağımız var. Adapazarı'na özel Sakarya Adapazarı yöresinden getirdiğimiz kadayıfımız var.
Evet.
Sütlü kadayıf.
Aha.
Aynı şekilde yöresel bir tat. Ve aynen öyle ceviz var.
Bunun arasında ceviz var değil mi? Sütlü kadayıf.
<laughs> Üstü çıtır, altı süt şerbeti.
Evet. Paket servisi de var bu mekanda.
Aynen.
Çok güzel dekore edilmiş, harika tasarlanmış, iç açıcı, ferah bir mekan.
Şöyle şurada.
Bir tane yoğurt var. Biraz sağlam oldu. Birden sonra iki yoğurt. Yoğurtlu olacak ama 10 adet tam oldu şu anda. 10 adet. Bir dakika bir şey göster. Bir tane daha geliyor. Evet. 1300. Çok pardon.
Evet, şimdi Burak Şef buradaki yemekleri anlatıyor.
Komşu çorbamız yine bize özel bir çorba.
Hı hı.
En güzeli de köftemiz var ve beyaz çorba.
Evet.
Bütün bakliyatlar böyle harmanlanıyor.
İçinde köfte de var galiba.
Evet, mini köftelerimiz var içerisinde.
Evet.
Sosumuz yine aslında başlangıç ve köfte sosumuz aynı zamanda. Yine çok özel diğer köftelerde genelde biber salçası vardır köftecilerde.
Acılı. Evet.
Fakat biz de tam tersi biberin kendini kullanıyoruz. Ve mevsimsel kırmızı cin biberi özel bir şeydi.
Müthiş bir lezzeti var. Hı hı. Evet.
Onu kullanıyoruz. Fresh bir salata.
Mahalle salatası.
Çok fresh bir salata kendisi. İçerisinde nane, reyhan, yine Akdeniz yeşillikleri ve aynı zamanda kuru üzüm, kuru ceviz, kuru ürünlerin de olduğu.
Yok yok.
Piyazımız da özel bir piyaz.
Hı hı. Köfteyle piyaz olmazsa olmaz.
Aynen öyle. Kesinlikle. Kızartma tabağımız var. Kızartma tabağımızda da üzerinde kullandığımız biberler yine Aydın yöresinden geliyor ve özel kurutulmuş, gün kurusu biberler.
Şöyle kızartma tabağımız. Evet.
Mücverimiz var. Yöresel, Ege yöresine özel bir lezzet.
Evet.
İçerisinde yine taze baharatlarla şenlendirdik bunu da. Gibi.
Şimdi bu yoğurtlusu.
Evet, bu yoğurtlu seçeneğimiz ıslama köftenin.
Hı hı.
Aynı zamanda da içerisinde yine reyhan ve nane var içerisinde, yoğurt içerisinde.
Oo, süper. Bu acılısı galiba.
Bu acılısı aynen öyle. Yine özel bir baharat karışımımız. Sucuğumuzda biz özel, çok fazla koku yapmayan, aynı zamanda yedikçe yiyesi gelecek şekle getirdik.
Hı hı. Evet, bu bol sucuğu mu?
Evet, Bolu sucuğu biz kendi reçetemizle, kendi tariflerimizle hazırladığımız bir tavuklardan daha ayrı bir tatta.
Bol'dan geliyor sucuk. Ama mükemmel. Evet.
Biraz daha kıtır ve az tuzlu, çok tuzla baymak istemedik kesinlikle.
Hı hı. Evet.
Manda yoğurdumuz var. Vişne kompostu. Kompostoyu da genelde hep Ramazan sofralarında görürsünüz ama
Komposto. Evet, Ramazan'da kapıda zaten. Çok güzel gider.
öneriyoruz yani.
Burası yıkılık bir mekan. Mutlaka gelmelisiniz.